Merhabalar, ben Denizci Öğrenciler Derneği E-Dergi Komisyonu Başkanı Erkan Gündoğdu. E-Dergi Komisyonu olarak Denizci Öğrenciler Derneği bünyesinde yer alan, her yıl dönemsel olarak yayınladığımız Denizden Dergisi'nin yeni sayılarının yayımlanmasıyla görevliyiz. Çeşitli zamanlar içerisinde üye arkadaşlarımızla gerçekleştirdiğimiz toplantılarla işleyişi yönetmekteyiz. Komisyonumuzun en önemli özelliği denizci öğrencilerle sektör arasında köprü görevi görmesidir. Okurlarımızın istekleri doğrultusunda sektörümüzden değerli isimlerle iletişime geçiyoruz. 21. dönem olarak Şubat ayında 7. sayımızı yayınladık ve okurlarımızın beğenisine sunduk. Geçmiş dönemlerde olduğu gibi sektörümüz içerisinden kıymetli isimlerle projeler gerçekleştirdik. Görselliğe verdiğimiz önemle Denizden Fotoğraf Galerisi'ni oluşturduk. Tasarım konusunda yeni bir ekip kurarak tasarımımızı daha özgün hale getirdik. Çok büyük aşamasına gerçekleştirdiğimiz 8. sayımızda ise Covid-19 pandemisi sebebiyle bir takım problemler yaşadık. Planladığımız toplantıları gerçekleştiremedik. Amaçladığımız röportaj ve söyleşileri için görüşme fırsatı yakalayamadık. Bu sebepten dolayı 8. sayımızı yeni dönemki planlamamıza dahil ettik. 22. dönemde ise pandemi sürecinde olduğumuz ve toplantılarımızı bir süre gerçekleştiremeyeceğimiz durumdan dolayı çeşitli interaktif yöntemlere yönelmeyi düşünüyoruz. Röportaj ve söyleşileri online veya mail yoluyla gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Röportaj ve söyleşilerimizi gerçekleştirdikten sonra 8. sayımızı tamamlayacağız ve sonrasında yeni sayılar için çalışmalara başlayacağız. Hedefimiz İstanbul içi ve İstanbul dışı katılımını arttırmak ve bu şekilde tüm denizci öğrencileri tek çatı altında toplamaktır. Geçmiş dönemlerde olduğu gibi sektör içerisinden kıymetli isimlerle projelerimize devam etmeyi ve ürettiğimiz yeni içeriklerle dergimizin kalitesini arttırmayı planlıyoruz. Yeni dönemde tüm denizci öğrencileri yanımızda görmeyi ve birlikte E-Dergi Komisyonu'nu daha iyiye getirmeyi için sizden yardım istiyoruz.